Bu imtihanı anlamanız için baba olmanız lazım. Baba olmanız da yetmez. 100 yıl bir çocuk beklentisi içinde olmanız lazım. 100 yıl bekledi. Yaşlılık yıllarına kadar ya Rabbi bana bir oğul, ya Rabbi bana bir oğul diye dua dua yalvardı. Hayatının son günlerinde Allah ona bir çocuk verdi. Nur topu gibi güzelin güzeli bir İsmail verdi. Sonra o çocuğu kesmesini istedi. Ya bu gerçekten imtihanların en büyüğü, en çetini. Peki İbrahim Aleyhisselam bununla insanlara ne mesajı verecekti? Şu mesajı verecekti. Şurayı iyi dinleyin. Kıyamete kadar oğlunu kurban etmekle İbrahim Aleyhisselam bütün Müslümanlara şu mesajı verecekti. Ey Müslümanlar, kalplerinizde o kalbin sahibi olan Allah sevgisinin yanına o sevgiyi ikinci plana attıracak başka şeylerin sevgisini yerleştirmeyin.
Kalplerinizde o kalbin sahibi olan Allah sevgisinin yanına o sevgiyi ikinci plana attıracak başka şeylerin sevgisini yerleştirmeyin.
Sakın ha, sakın ha. Allah sevgisinden daha üstün sevgileri kalplerinize yerleştirmeyin. Ne evlatlarınız, ne babalarınız, ne hanımlarınız, ne kocalarınız, ne şeyhleriniz, üstadlarınız, ne liderleriniz, ne dükkanlarınız, ne mallarınız, ne doktoralarınız, ne diplomalarınız Allah sevgisine eş kalplerinize yerleştirirseniz imtihanı ağır olur.